Bir kalem ve bir kağıt veriyorsunuz elime. Ben yazıyorum, sen dinliyorsun her bir gününde. Bakıyorsun odanın penceresinden gökyüzüne. Biliyorum canın sıkkın. Anlıyorum seni canım. Oysa baktığın o yıldızlardan daha parlaktı gözlerin. Akmasın gözünden yaşlar, belki bu ışıksız yıldızların ülkesinde. Sen gelirsin koşa koşa, ben sarılırdım sıkıca. Dualarımda hep sen vardın, bu bestemde olduğu gibi yine sen varsın. İnanamadım ilk öncesinde ve bir yıldız gibi kayıp gitti hayallerin. Kayıp gitti hayallerin ve ben her günümde yalnız kaldım, alıştım. Acılarımı yaşamak çok zor oldu. Yoktu bir teselli veren, hiçbir günümde olmayacaktın artık sen. Deli dolu bir adamdım öncelerden. Kaç pakette bitirdim ben. Size saçma gelebilir oysa benim hayallerim. Savruldu saçlarını tutacakken kayıp gitti ellerimden. Köpürdüm bir deniz gibi, küfrettim kendime kızdım. Köpürdüm bir deniz gibi, küfrettim kendime kızdım. Ben Sitemqar67. Yine başlıyorum. Haydi. Bir enkaz gibiyim ben senden sonra, kırık ve dökük. Çıkmak istesem de üstümde kanlar, her bir yanıma dağılmış cam parçalarım. Bir duman unutturuyordu oysa. Çekinci dumanı. O bir başka, mutlu muyduk yoksa? Çok sevince mi kayboluyor? Kaybolunca yok mu oluyor? Soruların ardı kesilmiyor. Bir bıçak gibi saplanıyor kalbimin tam üzerine. Dediklerimi anlayacaksınız siz de. Bu şehrin sokaklarında kaç ışık yanar. Gölgen bile seni adam sanıp peşinden koşar. Zamanında aynı masadan doyduklarımız şimdi hasım mı oldular? Nerede o eski dostlar, hepsi birer birer yok mu oldular? Kayboldular. Evet, kayboldular. Eyo. Sitemqar67. Zonguldak Records. Avdan Müzik. Eyo. Hadi.